Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram'a nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar sitemiz smm.com. Öncelikle sitede arkadaşlar Instagram bilginizi girmeden güvenilir, şifresiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Onun dışında sitede arkadaşlar bütün platformlar hizmetleri bulunmakta. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Discord, Facebook, Spotify, Twitch, PUBG ve daha birçok platformun ürünleri de arkadaşlar sitede bulunmakta. Onun dışında burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Servis listesi kısmında bütün servisleri detaylı bir şekilde açıklamalarıyla beraber görebilirsiniz. Onun dışında bir sorun olduğunda destek sistemi kısmından anında hizmet ve destek bulunuyor arkadaşlar. Yetkili arkadaşlara güvenilir bir şekilde ulaşabilirsiniz. Onun dışında satış ortaklığı kısmı var. Burada kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Buradan her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz de ücretsiz bir şekilde bakiye kazanarak hizmetlerden yararlanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar sipariş kısmını gösterelim. Yeni siparişe geldim. Buradan göstermek amacıyla Instagram takipçi yabancı dedim. Ve ben en hızlılardan birini söyleyeceğim. Çünkü arkadaşlar videoda size göstermek istiyorum. Buraya Instagram linkimi girdim ve ben şu an 10 tane söyleyeceğim abi. Hemen şöyle ve arkadaşlar ben şöyle 10 tane siparişimi verdim. Hemen Instagram'a geçtiğim takdirde F5'imi çekiyorum. Ve arkadaşlar şöyle Instagram'a geçtiğimde gördüğünüz gibi siparişler bizlere sorunsuz bir şekilde gelmiş. Dediğim gibi de arkadaşlar siz de açıklama kısmından güvenilir bir şekilde Instagram takipçilerinizi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
İçiyorum, gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.